Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün size köfte yapmayı düşünüyoruz. İzmir usulü köftemiz var. Onları serpme olarak açacağız bugün. Ve siz şöyle buyurun, şöyle alayım. Başlangıçta kullanacağımız tereyağımız var. Özel, hakiki. Bu da bizim yaptığımız kendi e, tarifimizle İzmir usulü bir serpme köftemiz. İsteğe bağlı olarak pul biberi bırakıyoruz. İsteğe bağlı kaşar, çedar peyniri kullanıyoruz. Yanında olarak cips kızartma gönderiyoruz. Ve eğer istenirse içine domates, bir de göbeğimiz var. Ekmek arasında kullanıyoruz bunları. Tereyağını bırakıyorum şu anda. Yağımız eridikten sonra köftelerimizi bırakıyoruz bu şekilde hocam. Köftelerimizi isteğe göre tabii döküyoruz böyle. Vaktinde patatesimizi bırakıyoruz. Asıl amacımız bizim burada köfteyi iyice açabilmek bu şekilde. Ki en azından ortası da güzel şekilde pişmesi için. Vardı arkadaşlar köftemize yorum atmıştı işte ekmeği falan çok fazla diye. Biz şeffaf olmaya çalışıyoruz. Biz her çektiğimiz ürünleri gerçekten satmaya çalışıyoruz. Hani göz boyamaya çalışmıyoruz, ne bileyim örneğin fazla bir şeyler atmaya çalışıp hani güzel gözükmesini sağlamıyoruz. Biz ne çekiyorsak biz onları satmaya çalışıyoruz. Zaten takipçilerimiz de bunları çok iyi biliyor. Her defasında bunlardan çok memnun kalıyorlar. Her gelişlerinde diyorlar ki yani hiçbir şekilde damak lezzetimiz değişmiyor. Amacımız bu zaten. Her daim her geldiğinde aynı tatla, aynı damakla karşılaşmak yani. Cheddar peynirimizi hemen böyle bırakıyoruz. Ardından üç dilim kaşar bırakıyoruz bu şekilde. Bu da bizim sade köftemiz bu şekilde. Sade olduğu için içine kaşar, cheddar peyniri bırakmadık. İsteğe bağlı bu şekilde. Domatesden sonra buna da biraz göbek bırakıyoruz ve köftelerimiz bitmiş oluyor bu şekilde. Köftelerimiz hazır ve herkesi bekliyoruz. Afiyet deyin. Sağlıcakla kalmanızı dileriz.